Şirin tiyatrocuları gururla sunar. Robin Şirin ve cesur arkadaşlarının inanılmaz maceraları. Benim kusursuz oyunculuk yeteneğim sayesinde bu şimdiye kadar oynanmış en başarılı oyun olacak.
Çekil oradan, oyun başlasın gözlüklü.
Aslında ben muhtemelen dünya tarihinin en harika yönetmeniyim.
Perdenin önünden çekilsene. Hadi çekil, Robin Şirin'i isteriz. Robin Şirin'i isteriz.
Ben aynı zamanda çok yetenekli bir oyuncu.
Robin Şirin'i isteriz. Robin Şirin'i isteriz.
Yakında görürsünüz.
Robin Şirin'i isteriz. Robin Şirin'i isteriz.
Aslında o kadar yetenekliyim ki kendime hayret ediyorum. Deha kelimesi benim için hafif bile kalır. <laughs>
Hey!
Dehalardan nefret ederim.
Ay, ay ne şey, merhaba majesteleri.
İyi günler majesteleri.
Evet, siz aptallar köle şirinlerden vergileri topladınız mı?
Şey, e, biz e, aslında... E,
Onları çaldılar Prens John.
Robin Şirin çaldı.
Robin Şirin mi? Robin Şirin mi? Sizden tek duyduğum bu oluyor şirin kafalılar. Lady Marian, gelin buraya. Lady Marian, o kahrolası hırsız Robin Şirin'i yenmek için plan yapmalıyım.
Aa, Prens John, bu iş için bütün Nottingham işindeki en acımasız, korkusuz şirini bulmak zorundasın.
Haklısın. Nottinghamshire'in şerifi olabilir. Şerif, buraya gelin.
Beni mi çağırdın gözlüklü?
Yani a, a, yani efendim.
Bunu hemen eski yerine koyalım gözlüklü.
Aa, hey, a, a, üzgünüm efendim. Yani gözlüklü demek istedim. Yani a, yani şey.
İşte oldu gözlüklü Şirin. Şimdi gerçek bir kale oldu.
Şerif, sen Robin Şirin'i yenme planımın anahtarısın. Ee, Robin Şirin'i yenme planım neydi benim be?
Bir sürü şirin çileğine ihtiyacım var.
Evet, şirin çilekleri. Beni izle. Burada bu krallıktaki bütün şirinlerden acımasızca topladığım bütün şirin çilekleri duruyor. O alçak Robin Şirin kalanların hepsini çalmayı başardı ve o iğrenç fakirlere geri verdi. Şerif, senin görevin şu. Ha, e, onun görevi neydi?
Kılık değiştirmekti.
Kılık değiştirmek. Peki sonra?
Bu şirin çilekleri ne Şirinwood ormanına gitmekti.
Ha, evet.
Bu şirin çilekleriyle Şirinwood ormanına git. Ondan sonra...
Robin Şirin'i ona saldırmasını sağlasın. Sonra da onu yakalasın.
Anladın mı?
Şey ben... A, ya.
Siz üç aptal şirin orana gidin.
Çok isterdim ama e, sineklerimi
Eminim Şerif kendi halledebilir, öyle değil mi?
Ha, benim uyku randevum var.
Eğer gitmezseniz hepinizi zindana zincirletirim.
Ben varım.
Harika plan.
Ha, uykuyu boş vereyim.
Oh, Robin Şirin'le Şirinwood'daki maceralı hayatı seviyoruz. Eğer buna fırsatları olsa bütün köleler yerimize geçmek ister.
Aa, hepiniz harikasınız çocuklar, harika.
Oh! Oh! Lütfen biraz daha dikkatli ol küçük John. Güzel şeylere zarar gelsin istemiyorum.
Robin, Robin.
Lady Marian, nefis görünüyorsunuz. Nefes kesici, göz kamaştırıcı. Neredeyse benim kadar şirinsiniz.
Şerif şirin çilekleri ve adamlarıyla buraya geliyor. Seni tuzağa düşürmek istiyor.
Şerif mi? Tuzak mı?
İşte ileride göründüler Robin.
Hemen yerlerinizi alın şirinlerim.
Heh, hep yemek zamanında gelirler. Yerken koşmayı hiç sevmem ki.
Eh, şey, eh. Eh, biz korkutucu bir ormanda dolaşan savunmasız yolcularız değil mi?
İşte oradalar Robin, hadi yakalayalım, gözlerine vuralım.
Acele etme, acele etme. Şapkam yeterince şirin duruyor mu?
Umarım Robin Şirin bize saldırıp bütün şirin çileklerimizi elimizden almaz.
İyi günler zavallı yolcularım.
Robin Şirin! Ay, ay.
Evet, şimdi çilekleri dökülün bakalım.
Şimdi. Bu defa yanlış şirinlere saldırdın Robin Şirin.
Ne kadar kötü.
Ne? Geleceğimizi biliyor muydun?
Ne tuhaf, öyle değil mi?
Ha, hapşı! İmdat! Yardım edin Robin! İmdat! Robin, imdat! Bir yardım etsin bana! İmdat! Oh, imdat! Oh!
Korkmana hiç gerek yok Lady Marian. Tek ve orijinal Robin Şirin burada. Seni kurtaracak.
Oh Robin, seni seviyorum.
Sana haksızsın diyemem. Şirin bir yolculuk dilerim güzel bayan. Neyse her kimse.
Kim olduğunu iyi biliyorsun Robin Şirin. Bizim geldiğimizi söyledi değil mi? Öyle değil mi?
Onu hayatımda ilk kez gördüm. Elveda güzel bayan. Ve siz aptallara gelince teşekkür ederim. O çilekleri teslim ettiğiniz için ve bu güzel kurbağaları getirdiğiniz için. Ama evlerinize yürüyerek dönmek zorunda kalacaksınız. Buna çok üzgünüm.
Aa, yürümek mi?
Ama uykuma geç kalırım.
Yürüyün bakalım.
Ve Prens Jones'a deyin ki Kral Richard dönünceye kadar Robin Şirin ve adamları onunla savaşacak. Doğruluğu, adaleti ve şirin yolu sağlayacak. Evet. Oo, Robin, seni yakışıklı seni.
Sizi gerizekalılar! Robin Şirin'i tuzağa düşürmeliydiniz. Tersini niye yaptınız? Siz aptallar kafanızı kullanacaktınız. Ayaklarınızı değil.
Ama efendim Lady Marian Robin Şirin'e geleceğimizi haber vermiş.
Bu kesinlikle imkansız işte. Lady Marian beni tüm kalbiyle seviyor. Beni ilk gördüğü anı hala çok net hatırlıyorum. Aşk meleği onu kalbinin ortasından vurmuştu. Bir dakika. Aklıma çok harika bir fikir geldi işte. Bir okçuluk yarışması düzenleyeceğim. Robin Şirin buna katılmadan duramayacak.
Aa, ama şey efendim, Robin Şirin her şeyi kazanır.
Elbette senin beyinsiz seni. Fikir de bu ya. Kılık değiştirip gelse bile kim olduğunu hemen anlayacağız.
Aa, öyle mi? E, nasıl yani?
Çünkü kazanan o olacak. Ve sonra onu yakalayacağız. <laughs>
Ah, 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 ay. Ay tanrım, çekiç parmaklarıma hiç de iyi gelmedi.
Bir okçuluk yarışması yarın ne şirin bir şey.
La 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 la.
Ya benim bir tanecik sevgilim Sir Zeki Şirin.
Ay. Girin.
Ah, benim küçük Şirinciğim, yarışma için hazırlanıyorsun galiba. Bu yarışma uzun parlak planlar listem içindeki en parlak planı bir ki. Bu tamamen Robin Şirin'i yakalamak için bir tuzak. <laughs>
Aa, öyle mi? Ya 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 bu, bu ne parlak bir plan böyle.
<laughs> Biliyor musun Sir Flynn ne sanıyor? Seni Robin Şirin'in arkadaşı zannediyor. <laughs> Ne kadar saçma, öyle değil mi?
Evet, çok saçma.
Düşünsene, Robin Şirin'i başımızdan attığımız zaman hemen evleneceğiz. Ha, ne kadar harika.
Evet, çok saçma.
Ha, birlikte çok mutlu olacağız. Sevgilim olduğun için çok şanslısın. Krallığın her yerinde lady'ler benimle evlenmek için her şeyini verir. Yani değerini bil diyorum ha.
Hazır mısın Robin? Hadi başla.
Yarışmayı çok kolay kazanacaksın Robin.
Evet, sen bütün Nottinghamshire'indeki en iyi okçusun.
Biliyorum, biliyorum.
Bu bir tuzak Robin, Robin sakın yarışmaya katılma, bu bir tuzak. Biraz John'un saçma tuzaklarından biri bu, tamam mı? Gitme sakın.
Oo, endişelenme Lady Marian, kılık değiştirip gideceğim.
Hayır Robin, seni bekliyor olacak. Lütfen gitme.
Telaşlanma Lady Marian. Ne de olsa halkın harika okçuluğunu görmeye hakkı var. Değil mi Şirinler?
Evet var.
Sana ne demiştim?
Ah, bayanlar, baylar. Şövalyeler arasındaki en şirin ok... Ay.
<clears throat> Notting Şirin Şerifi.
Yaşa!
Şey, e, tek yapacağım şey o kırmızı noktayı vurmak değil mi? <laughs> Çok basit görünüyor.
Hey gerizekalı! Sir Fairbanks!
Eh, Notting Şirin Şerifi geliyor.
Hayır hayır sersem, oku diyorum. Şu oku.
Ha, evet şu oku.
Biraz tezahürat edersiniz halkım. Evet.
Ee, bravo.
Bunu geçebilecek bir şirin var mı?
Elbette ben.
Oo.
Ah Robin.
Aa.
Bazen kendimi hayrete düşürüyorum.
Bunu ancak bir şirin yapabilir. Robin Şirin. Tutuklayın. Onu zindana atın.
Ha?
Ve zincirleyin. Sıkıca bağlayın.
Bu hiç umurumda değil Prens John. <laughs>
Bileklerinden zincirleyin.
Problem değil.
Oklarıyla yayını da alın.
<laughs>
Aynasını da alın.
Bunu yapamazsınız. Hayır, hayır.
İşin bitti Robin Şirin. Bitti, bitti. Hayatının kalanını burada geçireceksin. <laughs> Zindanımda.
Biri geçirmek mi dedi? Ee, bravo, bravo, bravo. Hadi artık perdeyi aç, hadi aç şu perdeyi.
Hadi aç perdeyi.
<laughs>
Kim var orada?
Ben!
Ben!
Ben! Ben!
Ay.
Hayatta dayanamadığım bir şey varsa o da iyi beslenen halktır. Şirin çileği arayın!
Ben şuraya bakayım.
Ben çöpü karıştırayım.
Ben de, ben de yatağa bakayım.
Ben de buraya bakayım.
Ee! Aa! Bunları Robin Şirin'den almışlar.
Hayır, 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 biz hiçbir şey yapmadık.
hayır,
Hayır.
Öbürleriyle zincirleyin. <laughs>
Robin Şirin bunu öğrendiği zaman bizi kurtaracaktır.
Evet, Robin Şirin bizi kurtaracaktır muhakkak.
<laughs> Demek ki duymadınız he?
Ne haber çocuklar?
Ha? Robin Şirin'in işi bitti artık. Hadi gidelim buradan. Takip edin.
Ee, şimdi ne yapacağız ha? Robin olmadan o kadar mutlu olamayız ki burada.
Robin için o kadar üzülüyorum ki hiçbir şey yapamıyorum. Yiyemiyorum, uyuyamıyorum, şiir bile yazamıyorum.
Ben de yiyemiyorum, yiyemiyorum, yiyemiyorum. Birazcık yiyorum canım.
Küçük John, isyancılar!
Lady Marian.
Gecenin bu saatinde burada ne işiniz var?
Alın, bu giysileri giyin. Robin'i kurtaracak bir planım var.
Hadi gelin gelin.
Oo, tekrar özgürüm. Dünya ne kadar da şanslı.
Şimdiye kadar iyi gitti Robin. Hiçbir şirin bizi görmedi.
Zaten gecenin bu saatinde hangi aptal dışarıda dolaşır ki?
Hey, a, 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 siz kimsiniz şirinler ha? Kimsiniz?
Biz şeyiz, biz gardiyanız Şerif. Mahkumları başka yere naklediyoruz Şerif.
Şey, e, bu konudan hiç de haberim yoktu.
Gardiyana benzemiyor muyuz yani?
Evet, ben e, herhalde evet evet. Senin için çok kötü Robin Şirin. Sonsuza dek hapiste kalacaksın. <laughs>
Sen kalpsiz bir şirinsin Şerif.
Lady Marian, artık o ahlaksız Stormy Şirin'i hallettiğimize göre sana özel bir şey sormak istiyorum. Lady Marian benimle...
Ee, saat on iki ve her şey yolunda, tamam mı?
Şimdi olmaz aptal, senin gerizekalı.
Ama şey, sadece gardiyanların Robin Şirin'e naklettiğini bilmenizi istedim o kadar.
Güzel, güzel.
Ay!
Nerede kalmıştım? Ee, gardiyanlar mı? Robin Şirin mi? Durun! Kanı damına durun! Durun dedim!
Robin, al şunu.
Kaçın asil halkım. Ben adamlarla cesurca sizin adınıza savaşacağım. Siz kaçın.
Planımız ne Robin?
Planımız mı? Hemen buradan kaçmak.
Yakalayın! Kaçmalarına izin vermeyin!
Kalenin kapısını indirin çabuk, kaçamasınlar.
Şirinler adına.
Şimdi ne yapacağız Robin? E, ne Robin? Robin!
Oo, bugün çok yakışıklısın Robin.
Robin acele et. Kalenin kapısında kısılı kaldık.
Bu lekelerden bazıları çıkmayacak.
Yaşasın! Robin, senin gibi bir şirin olamaz.
Ne kadar doğru küçük John. Ne kadar doğru.
Hemen buraya gelin sizi kaçak kötü şirinler.
Au revoir Prens John.
Oh. <laughs> Hadi Robin.
Şirinler bunun hesabını verecek, hem de çok fena verecekler.
Her şey saat on iki otuz beş ve her şey yolunda, tamam mı?
Her şey yolunda değil senin gerizekalı.
Oo, sevgili şirinler, yanınızda olmam ne kadar da güzel.
Evet, evet. Kesinlikle haklısın Robin.
Seni seviyoruz Robin.
Yaşa Robin. Yaşa, yaşa.
Yaşasın.
Çok teşekkür ederim şirinler. Ben de sizi çok seviyorum, çok. Bunu ben mi dedim acaba?
Robin! Robin!
Ne oldu Asil çiftçi?
Prens John, Lady Marion'ı büyük kuleye kapattı.
Kuleye mi?
Evet evet kuleye. Kaçmana yardım ettiğini biliyor, anladın mı?
Bu defa Prens John çok ileri gitti, anlıyor musun?
Şimdi artık krallığı ikiye böldüğüme göre bu bölümü acımasızca vergilendirecek, öbür bölümü ise mahvedeceğim. <laughs>
Hazır mısın Robin?
Hazırım. Fırlatın beni.
Sevgili küçük şirinlerim, Kral Richard geri döndüğü zaman kendimi ne ilan etmiş olacağım? Kral!
Tanrı kralımızı korusun.
Kralımız.
İyi günler zavallı şövalyeler.
Robin Şirin!
Hizmetinizdeyim.
Yakalayın! Beşe karşı bir kişisin Robin Şirin.
Hiçbir şansın yok.
Ha, cennette olmalıyım.
Tekrar sayabilir miyiz?
Bir, iki, üç, ona karşı beş.
Artık biraz şansı var değil mi?
Bence de artık bizim şansımız yok. Ha, bize biraz şans verir misiniz beyler?
Erkekler! Hiçbir şirin beni durduramaz!
Bağlayın onları. Benim kahramanlık yapmam gerekiyor.
İmdat! Yardım edin Robin! İmdat! İmdat, beni serbest bırak sevimsiz Şirin!
Kral olmama izin ver Robin Şirin. Eğer onun iyiliğini istiyorsan tabii.
Merhaba prens.
Beni asla yakalayamazsın Robin Şirin.
Aa, seni iğrenç!
Acaba yardıma ihtiyacın var mı Şirin arkadaş?
Ee, Kral Richard geri döndü.
Döndüm ve bir şey göremedim. Şaka yapıyorum. <laughs>
E, bunu benim yerime keser misiniz efendim? E, krallığımızın kaderi bu ipin kesilmesine bağlı.
Tabii. İyi yolculuklar. <laughs>
Gel, kurtulamazsın Robin Şirin. Teslim ol. Teslim ol. Ah! Ah!
Robin Şirin, ben yokken kraliyet makamına göz kulak olduğun için sağ ol.
Elimden geleni yaptım efendim.
Aa, Robin, harika savaşıyordun.
Haklısın. Harikaydım.
Yaşasın! Hey, yaşasın!
Marian, senden öpücük almaktan harika tek bir şey var. O da benim öpücüğüm.
Aa, Robin.
Bravo, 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 bravo!
Teşekkür ederim. Sağ olun, sağ olun sevgili şirinlerim. Alkışlarınız için çok teşekkürler. Çünkü gerçek oyunculuktan anladığınızı gösteriyor.
Yetenekten nefret ediyorum.
Gördüğüm kadarıyla tek bir kusur var, o da Robin Şirin'i ben oynamalıydım tabii.
İn hemen şu sahneden gözlüklü.
Ee, süslü fena değildi ama ben role yeni bir hayat getirirdim. Ne de olsa başka hangi şirin daha çekicidir? Ve daha yakışıklı. Sağ olun, sağ olun. Çok teşekkürler. Ay!